Şu oynuyoruz. Şimdi FC Mobile oynayacağız.
Şu çaprazdan da soruyorum. Üst çapraz.
Tekrardan oyna diyoruz.
Bir şey biliyor musun? Bilmiyor işte.
Santra.
Nasıl olmaz ya? Ben çıkarken apartmandan bakarım.
Daha soruyoruz. Sen karşı atak atacağım.
Bana haber verin. Bak bir gün diyorum 24 saat. Böyle 10 dakika
Evet, devam ediyor.
Kolay gelsin.
Oh, tamam.
Allah'tan kızı arabaya gönderdik.
Adamın, bu benim ilk 11. Oh yeah.
Aynısını sordum ya şimdi.
Adamın ilk 11'i 110. Oha. Ben ona yerim.
Evet, Meltem başvurdu programımıza kardeşi için. Evet, neler söyleyeceksin Meltem? Ne hissediyorsun?
Bedenim sağ sağ. Bedenim sağ. Diyebilirim. Elhamdülillah çok şükür. Ama kardeşim, kardeşim yok ya.
Peki kardeşin ne zamandır kayıp Meltem?
7 dakika olmuştur.
Aa! Hayır.
Buradan söylemek istediğin bir şey var mı?
Tekne. Sıfır oldu ya. Oha! Oha!
Ne olursan dön kardeşim. Seni çok seviyoruz ben.
Bu da gol olsun be.
Al, harçlıklar olsun.
Hadi ya.
Telefonum senin olsun. Annenin numarasını da vereceğim sana. Ne olur.
Oo, mükemmel bir gol. Dağlara taşlara vuruyorum. Dağlara taşlara vuruyorum.
Reklama giriyorlar. Bayıldı kız. Bayıldı kız. Neredesin sen? Neredesin?
Ya. Arkadaşlar devam ediyor. Kaka.
Tamam tamam hadi hacı oğlum.
Ya. 8-1 oldu ya. Nanayı yediriyor adam bana.
Oğlum bunu bizim teklif etmemiz lazım ya. Etmiyoruz demek ki. Hadi oğlum hadi.
Zaten Meltem gelmeden şuradan şuraya
10'a 1. Çok güzel yenildim. Adam beni çok iyi yendi.
Tüm arkadaşlarla senin gibi ya. Allah Allah.
Şimdi transfer yapıyoruz. İlk kombinimize bakalım kim
Oğlum çok
Ya bana sol bek lazım ya.
Sen bir daha geç kalma babacığım. Sen benim için çok değerlisin Mert. Vallahi mi baba? Tabii oğlum 18 yılda 665 bin lira para harcadım sana. Seni sokağa atamam.
Al işte ya. Oğlum sen geç kal.
Bana
Tamam mı? Bana böyle Çifte standart var.
arama dedi.
Çifte standart var. Bir tek sana mı var çifte standart? Bana da var çifte standart.